Urumçi, Hoten, Yarkent, Kaşgar. Dünyanın süslü beldelerinden Doğu Türkistan. Gün geçtikçe geliştiği söylenen insanlık, bu toprakların güzelliğine körelmişçesine bir acı büyütüyor bugün. İktidar sahipleri, dağların zarafetiyle yarışırcasına azmederek, sistemli, neredeyse eksiksiz kötülük üretiyor. Vicdanın etkisiz eleman olduğu bir hesaplama yapılıyor Doğu Türkistan'da. Gözlerin görmediği, kulakların duymadığı bir ateş yanıyor. Umursamazlığın tuğla tuğla ördüğü duvarların ardında. Modern dünyanın hiper hızında sanal ideallerin hakimiyeti tesis ediliyor Asya'nın tam da ortasında.
Çin'in Doğu Türkistan'daki politikası tamamen bu ülkede yaşayan, bu toprakların sahibi olan ve binlerce yıldan beri yaşayan insanları tarih sahnesinde silmek, silmeye yönelik bir politika izlemektedir. Ve gelmiş geçmiş bütün Çin yönetimleri de bu politikalarının uygulanmasında birbirleriyle adeta yarış halindedir. Özellikle Komünist Çin yönetimi çeşitli vesilelerle, çeşitli kampanyalarla, hayatın aklımıza gelebilecek bütün sahalarında, bunu ekonomik diyelim, siyasal diyelim, idari diyelim, kültürel diyelim, dini hayat diyelim, bütün sahalarında hak, hukuk, yani asgari insan ve hak hukukları dahi gasp edilmiş durumda bugün Doğu Türkistan'da.
1949 yılından beri çeşitli şartlarda uygulanan din eğitimi yasağı bugün 18 yaşın altındakilere karşı uygulanmakta. Doğu Türkistan'da Komünist Partisi üyesi olmayanların resmi işlerde görev yapması engelleniyor. Doğu Türkistan'da yaşanan insan hakları ihlallerinin en büyüklerinden biri de zorunlu kürtaj uygulaması. İnsan fıtratına tamamen zıt bir biçimde ailelerin ikiden fazla çocuk sahibi olmasının yasaklandığı Doğu Türkistan'da üçüncü çocuğuna hamile olan anneler zorunlu kürtaja maruz bırakılıyor.
Bu yasağı ihlal eden aileler aynı zamanda ağır para cezaları ödemek zorunda kalıyorlar. Uygulanan bu baskı rejimi sebebiyle birçok Doğu Türkistanlı çareyi topraklarından ayrılarak başka ülkelere iltica etmekte arıyor. Ancak bu hiç de kolay değil. Komünist yönetim yurt dışına çıkmak için gerekli olan pasaportu ya vermiyor ya da bölge için serbest sayılabilecek paralar talep ediyor. Eğer başvuruyu yapan kişi 40 yaşının altındaysa süreç çok daha zorlaşıyor. Doğu Türkistan'dan resmi ya da kaçak olarak çıkabilenlerse birçok yeni sıkıntıyla yüz yüze kalıyorlar. Bu durumu bilen birçok Doğu Türkistanlı yine de her şeyi göze alarak ülkelerinden kaçıyor. Zorlu bir yolculukla sınırı geçebilen Doğu Türkistanlıların bazıları Pakistan, Kırgızistan gibi ülkelerde yakalanarak bu devletler tarafından Çin'e iade ediliyor. Çin yönetimi ise bu kişileri daha teslim alındığı sınır bölgesinde ya idam ediyor ya da hiç de kısa olmayan hapis cezaları veriyor. Bu tehlikeli süreci göze alarak yola çıkan Doğu Türkistanlıların resmi olarak iltica edebilecekleri, yani mülteci olabilecekleri iki ülke bulunuyor. Sadece Norveç ve İsviçre tarafından uzun yıllara dayanan prosedürler sonunda mülteci olma hakkı tanınan Doğu Türkistanlıları, Türkiye ise mülteci olarak kabul etmiyor. Ülkelerinde acımasız bir baskı altında kalan Doğu Türkistanlılar, büyük umutlar besledikleri Türkiye'de geçici ikamet izniyle sınırlı bir süre kalabiliyorlar. Bugün bir şekilde Türkiye'ye ulaşan Doğu Türkistanlılar, çeşitli şekillerde hayata tutunmaya çalışıyorlar. Çin yönetiminin özellikle genç erkekleri potansiyel tehdit olarak algıladığı Doğu Türkistan'da genç nüfus büyük zorluklarla yüz yüze. Yeterli eğitim imkanlarından mahrum olan birçok genç, iş bulamadıkları Doğu Türkistan'dan ayrılarak çeşitli ülkelerde iş bulma umuduyla bilinmezlere doğru bir yolculuğa çıkıyor. Türkiye ise Doğu Türkistanlıların en çok umut bağladıkları ülke olarak bu zorunlu yolculukların öncelikli adresi oluyor.
Bugün Çin yönetiminin hapishanelerinde on binlerce Doğu Türkistanlı mahkum bulunuyor. Komünist yönetim, idam cezası vermediği Doğu Türkistanlıları uzun yıllar çok kötü şartlarda, hatta çeşitli işkence uygulamalarına maruz bırakarak mahkum ediyor.
Ben Doğu Türkistan'da toplam 12 sene yattım. İlk hapis cezamı aldığımda daha 15 yaşındaydım. Suçumsa Allah'ın varlığını ve birliğini dile getirmek oldu. İnsanlara Allah'ı ve onun Resulünü anlattığım için mahkum oldum. Çinli işgalcilerin Doğu Türkistan'daki kurduğu hapishaneler dünyadaki hiçbir devletin hapishanesine benzemiyor. Çinlilerin bu hapishaneleri çok dehşetli. Çok fazla baskı ve şiddetli işkenceler var. En büyük sıkıntımız ise açlık oldu. Karnım 12 yıl boyunca doğru düzgün doymadı. Hiç dinlenme yok. Durmadan bazı ağır işleri yapmaya zorlanıyorsunuz. Mahkumların Doğu Türkistan'la ilgili kendi aralarında konuşmaları yasak. Sadece çalışıp yatıyor. Günler, aylar, yıllar bu şekilde geçti. Karanlık hücreler var. Tek kişilik, iki kişilik ya da üç kişilik karanlık hücrelerde kalıyor. Kötü şartlarda sorgulamalar yapıyorlardı. Hakaretler ve işkencelerle dolu sorgulamalar. 12 yılım bu şekilde geçti.
Bugün ana vatanlarını geride bırakarak Türkiye'ye sığınan çok sayıda Doğu Türkistanlı bulunuyor. Her şeylerini geride bırakarak geldikleri bu yeni ülkede onları genelde geçim sıkıntısı karşılıyor. Sosyal güvenceden yoksun bu insanların bir bölümü bir şekilde ihtiyaçlarını giderebilecek işler yapabilirken, önemli bir kısmıysa gelen yardımlarla sağlanan desteklere ihtiyaç duyuyor. Tarih boyunca onlarca topluluğun hüküm sürdüğü, mücadele verdiği, yendiği, yenildiği bu topraklar artık insan fıtratına yabancı bir idealin tahakkümünde. Sevginin, nefretin, inancın, ilmin, bilimin, ticaretin, muhabbetin, siyasetin, kısaca beşeriyetin tabii seyri, miladi takvimin 1949. yılında askıya alındı bu topraklarda.